PTT ve HGS adıyla sahte siteler kurarak 900 milyon liralık vurgun yapan çete çökertildi. Çetenin yüzlerce kişiyi dolandırdığı tespit edildi. Peki benzer tuzaklara düşmemek için neye dikkat edilmeli? İşte uzmanından uyarılar.
Sahte internet siteleri ve SMS'ler, gerçek olmayan hesaplara yapılan ödemeler.
Her an aslına bakarsanız bu tarz dolandırıcılığa maruz kalabiliyoruz. Çünkü dolandırıcılar inanın siteyi birebir taklit etmişler.
PTT ve HGS sitesini birebir kopyaladılar. Sahte mesajlarla milyonlarca liralık vurgun yaptılar.
Ödenmemiş borcunuz bulunmaktadır veya PTT'den alınması gereken bir kargonuz var mesajlarına itibar etmeyin. Eğer bu mesajlar geliyorsa aman dikkat, dolandırılabilirsiniz.
Ama o linke tıklayıp kart bilgilerini girdiklerinde geçmiş olsun, her şeylerini kaybedebilirler.
Dolandırıcılık çetesi jandarmayı alarma geçirdi. İstanbul merkezde 6 ilde operasyon düzenlendi. Adresler basıldı. 12 şüpheli gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Şüphelilerin hesap hareketleri incelendi. 900 milyon lira para akışı olduğu tespit edildi. 200 banka ve 30 kripto hesabına el kondu. 10 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Logolar aynı olsa bile web sitesi her zaman gerçek olmayabiliyor. Diyelim ki size gelen SMS'teki linke tıkladınız ancak sizi hiç bilinmedik bir siteye attı. İşte bu noktada gerçek siteyle arasındaki ayrımı iyi yapmanız gerekiyor.
Gov hükümet uzantısı oluyor ama genelde bunlar XYZ, ABC, işte hızlı geçiş, ceza ödeme gibi böyle sahte fake siteler oluşturmuş oluyorlar. İşte böylelikle vatandaşlarımızı tuzağa düşürmüş oluyorlar.
Peki tuzağa düşmemek için nelere dikkat edilmeli?
Vatandaşlarımızın yapacakları işlem sadece şudur. Direkt olarak türkiye.gov.tr e-Devlet'e girecekler, HGS borç sorgulama yapacaklar.